Şimdi Firdevs Hanım çocukken Balkan Harbi sırasında kaçmışlar. Ne anlatıyordu?
Annesiyle beraber, o zaman çok küçükmüş, annesinin elinden tutmuş. Onun gibi diğer ailelerde Türkiye'ye doğru geliyorlarmış böyle. Bazı ailelerin çocukları çok yorulmuş. Anne ne olur beni bırak yollarda, gelemiyorum artık diye. Böyle yalın ayak, başı kabak tabiri bu tarafa doğru gelmişler.
Neyle gelmişler? Yürüyerek mi?
Yürüyerek gelmişler. Genelde çok vakit yürümüşler.
Nereden nereye yürümüşler? Gemiye binip de mi Türkiye'ye gelmişler?
Sonra gemiye binip gelmişler herhalde ki Urla indirmişler. Urla'da eskiden tahaffuzhane, yani yıkanıp paklanıyor, tedbirhane dediğimiz yerde karantinada kalmışlar.
Hı.
Sonra İzmir'e Salihçioğlu'nu önce yerleştirmişler. Ondan sonra akrabaları gelip onları alıp Aydın'a getirmiş. Aydın'dan da sonra babamla annem
Evet.
ailesi, yani babam, annem ve diğer bazı akrabalarıyla yolda yürürken Aydın'dan dışarıya doğru Yunan geliyor diye herkes bir şey almış. Babam da bir torba pirinç varmış. O kaldıkları yerde o pirinci pişirip yemişler. Öylelikle de tanışmışlar.
Ha, evet. Peki bir şey soracağım. Baban Selanik'ten nasıl gelmiş? O gemiyle mi gelmiş? Nasıl gelmiş?